İ D Diyez Diyez Hinterkaifeck'in son ziyafeti, Gizemin izinde, YouTube Short senaryosu, açılış, 03 saniye, Görsel, karla kaplı, ürkütücü Hinterkaifeck çiftliği görüntüsü, hızlı kesmeler, karanlık ve kasvetli bir atmosfer. Etin, 1922. Bavyera, bir kabus başlıyor, diyez gizem diyez Hinterkaifeck diyez Unsolved Mystery, Olayın başlangıcı, 3-8 saniye, Durur. Eski gazete kupürleri, çiftliğin krokisi, karadaki ayak izi fotoğrafları. Anlatıcı, derin, merak uyandıran ses tonu. Yıl 1922. Issız Hinterkaifeck çiftliğinde, Andreas Gruber ve ailesi garip olaylarla kuşatılmıştı. Kimin ayak izleriydi onlar? Neden kimse bu çiftliği rahat bırakmıyordu? Tırmanış. 8-15 saniye, görsel. Evin içi, odaların kısa görüntüleri, kilitli kapılar, şüpheli gölgeler. Anlatıcı. Günler önce Andreas Gruber izinsiz girenlerin izlerini fark etmişti. Kayıp anahtarlar, tuhaf sesler, her şey bir felaketin sinyaliydi. Ama kimse onu dinlemedi. Son akşam yemeği, 15-22 saniye, görsel. Sofradaki hiç dokunulmamış yemeklerin yakın çekimi. Tüten çorba, soğuyan etler, hüzünlü bir atmosfer. Atıcı. Son akşam yemeği, sofraya özenle hazırlanmış bir ziyafet. Ama sandalyeler boş, çatallar yerinde, sanki bu ziyafet bir sonun habercisiydi. Ayetler ve şaşkınlık, 22-30 saniye, alın görsel, silüetler, çarpık açılardan çekilmiş odalar, ağır müzik gerilim yükseltiyor. Anlatıcı. Ertesi sabah, dehşet, tüm aile orakla öldürülmüş. Ama neden? Kim bu cani? 30'luk ve sonuç, 30-40 saniye, görsel. Çiftliğin günümüzdeki görüntüsü, etrafındaki sis, gizemli bir hava, anlatıcı. Hiçbir iz, hiçbir ipucu, Hinterkaifeck katili asla bulunamadı. Bu olay tarihe bir sır olarak kazındı. Diyez GizemliOlaylar, diyez Türkiye, diyez KomploTeorileri, diyez korku. Kapanış, 40-45 saniye, görsel, Gizemin izinde logosu ve sosyal medya hesapları K, Yiğit'in. Daha fazla gizemli hikaye için abone ol.